Alkışlarla Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Gençlik Haftası etkinliklerinde Sayın Bakanımız son dokunuşu yaptı. Karikatürist Akın Candemir'in çalışması şu anda hayat buldu ve Akın Candemir'in çizmiş olduğu bu büyük yer çizimi Sayın Bakanımızın da katkılarıyla son noktası da boyanmış oldu. Dünyanın en büyük yeryüzü çizimi on bir bin dokuz yüz altmış dokuz metrekare büyüklüğündeki bu alan Sayın Bakanımızın son rötuş darbesiyle çizilmiş bulunuyor.
Sizler çalıştınız mı bu işte? Çalışan var mı?
iki yüz altmış çok önemli bir ana şahit edeceğiz.
GUINNESS hakemi Sayın Şeyda Subaşı Gemici yerini aldı.
Amerika'ya tam on bin dört yüz dört nokta sekiz metrekare ile aitti. Ve bugün burada Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın, Sayın Suat Kılıç sayesinde bu rekor tam on bir bin dokuz yüz altmış beş nokta yedi metrekare ile Türkiye'ye gelmiş bulunuyor. Tebrik ediyorum ve Guinness Records ailesine hoş geldiniz diyorum Sayın Bakanım.
Ve böylece dünya rekorunu kırmış oluyoruz. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Gençlik Haftası etkinliklerinde İstanbul'da dünyanın en büyük yeryüzü çizimi Dünya Rekoru projesi gerçekleşmiş oluyor. Alkışlarınızla büyük bir coşkuyla kutluyoruz ve söz Sayın Bakanımızda. Sayın Bakanımın konuşması yapmak üzere kürsüye arz ediyorum efendim.
Bu rekor denemesini on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri ve Gençlik Haftası programı kapsamında gerçekleştirdik. Dünyanın en büyük yeryüzü çizimini Türk gençleri İstanbul'da gerçekleştirmiş oldu. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı vesilesiyle gerçekleştirmiş oldu. Sizleri kutluyorum öncelikle, tebrik ediyorum. Elinize sağlık. Bu rekoru gerçekleştiren elleriniz dert görmesin. İnşallah gelecekte çok daha büyük rekorlar gerçekleştireceksiniz o ellerinizle. Ve inşallah gelecekte İstanbul'u o eller olimpiyat kenti yapacak. Ve inşallah iki bin yirmide sizin elleriniz dünyanın en görkemli, en fantastik, en unutulmaz olimpiyatını İstanbul'da gerçekleştirecek. Biz kuru kuruya bir rekor denemesi yapmadık. Daha önce başka bir ülkede olan rekoru daha büyük bir yeryüzü çizimiyle arkaya bırakıp o rekoru Türkiye'ye getirmekle kalmadık. Önce bunun anlamını birkaç cümleyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Her şeyden evvel bu rekor denemesini on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı vesilesiyle gerçekleştirdik.
Bu yeryüzü çizimini gerçekleştiren değerli genç kardeşimiz Akın Candemir'i davet ediyoruz. Çünkü Sayın Bakanımızın elinden bugün hatırası olarak plaketini takdim alacak. Hemen kendisini sahneye davet ediyoruz. İşte bu bir dünya rekoru ve bu dünya rekorunun özellikle Facebook ve Twitter hesapları üzerinden bir yarışma başlatılmış ve karikatürün seçimi gençlere bırakılmıştı. Facebook ve Twitter hesaplarında gerçekleştiren başvurular içerisinde karikatürist Akın Candemir'in bu çalışması birinci oldu ve Bu çalışma bugün hayat buldu. Dünya rekorunu kırdık. Bravo Akın Candemir. Sayın Bakanımızın elinden alkışlarınızla plaketini takdim alıyor Sayın Candemir.